Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 dakika içerisinde hamuruyla birlikte hazırlayabileceğiniz kolay bir pişi tarifiyle geldim. Bu tarifi kesinlikle tarif defterlerinize kaydetmenizi öneriyorum. Dilerseniz nasıl yapmışım, buyurun hemen tarifime geçelim. Hamurumuzu yoğurmakla başlıyorum. Şöyle yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı sütümü aldım. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum içerisine. 1 tatlı kaşığı şöyle kabartma tozu içerisine ilave ettim. Malzemelerimi şöyle spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum öncelikle. Daha sonrasında böyle unumu kontrollü bir şekilde içerisine ilave ediyorum. Toplamda ben 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şöyle 1,5 su bardağını önceden şöyle içerisine ilave ettim. Spatula ile şöyle gördüğünüz gibi önce hamurumu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonrasında spatulayı içerisinden alacağım ve güzelce elle yoğuracağım. Şöyle arkadaşlar, ununu kontrollü bir şekilde ilave edin ki kıvamını daha güzel böyle belirleyebilirsiniz. Hamurumu güzel bir şekilde elle yoğurmaya başladım gördüğünüz gibi. Ben az yaptım ölçüyü ama eğer istiyorsanız, hani daha fazla yapmak istiyorsanız ölçüyü 2 katını da çıkarabilirsiniz. Ben sadece 1 su bardağı sütle yaptım. Bir de içerisine zaten gördüğünüz gibi farklı tuz ve kabartma tozundan başka bir şey koymadım. Gerçekten çok pratik bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz. Şöyle tezgahımı birazcık unladım. Daha sonrasında hamurumu gördüğünüz gibi tezgahta güzel bir şekilde, daha güzel bir şekilde yoğurmak için aldım. Güzelce elimle yoğurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika kadar bu şekilde yoğurup hamur güzelce kıvamını aldıktan sonra şöyle tezgahımı tekrardan unladım. Şimdi ise güzel bir şekilde önce elimle birazcık açtım. Şimdi güzelce merdane yardımıyla hamurumu açıyorum gördüğünüz gibi. Bu işlem gerçekten çok kolay. Hamur güzel bir şekilde de açılıyor zaten. Zaten tek beze halinde yaptım. İstiyorsanız siz 2-3 beze de yapabilirsiniz tabii ki de. Hamurumun inceliğini de hemen sizlere birazdan göstereceğim. Şöyle önce hamurumu güzel bir şekilde açtım. Kızım da gördüğünüz gibi yanımda, o da birazcık hamurdan nasiplendi. O da kenarda hamurla oynuyor. Şöyle ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince bir şekilde açtım. Zaten yağın içerisine aldıktan sonra çok güzel bir şekilde kabarıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde eşit şekilde hamurumu parçalara bölüyorum. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz kanalıma.
Yorumlarınız benim için çok önemli gerçekten. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ocağa almış olduğum yağın içerisine şöyle tahta kaşıkla kontrol ediyorum. Eğer tahta kaşığı içerisine koyduğunuzda böyle köpük köpük oluyorsa yani güzel bir şekilde hazır kıvama gelmiştir demek oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce pişilerimi yağın içerisine atıyorum. Böyle kabarmaya başladığı zaman kabarcıklar patlamadan ben hemen şöyle döndürüyorum. Güzel bir şekilde çok fazla da yakmadan güzelce kızardığı zaman hemen yağın içerisinden alıyorum. Bu tarif o kadar kolay ki gerçekten yani 10 dakika dedim ama bir 5 dakikanızı bile almaz. Ben bir de video ile uğraştım, yani 10 dakika dedim. Gerçekten böyle evde hazırlarsanız 5 dakikanızı almayacaktır. Zaten hemen hamuru yoğurup yağını kesip yağın içerisine atıyorsunuz. Güzel bir şekilde kızarttıktan sonra gerçekten tadı da muhteşem oldu. Kahvaltıda inanın gerçekten bitirdik, yani biz 3 kişiydik ve bunu gerçekten bitirdik. Hem böyle peynirin yanına isterseniz böyle içerisine Nutella sürüp sürüp yiyin gerçekten böyle. Bütün pişilerimi yağda kızartıp yağın içerisinden alıyorum. Şöyle kağıt havlu sermiş olduğum bir tabağın içerisine aldım ki güzelce yağını çeksin. Ama gerçekten bu pişiler hiçbir şekilde yağ çekmedi. Sizlere birazdan doku testine geçtiğimde de göreceksiniz. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem oldular. Bir de nar gibi kızarmışlar. İçleri de gerçekten bomboş. Gerçekten muhteşem bir tarif. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Hemen şöyle sizlere doku testine geçmek istiyorum. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem oldular gerçekten. Tam da olması gerektiği gibi. Şöyle yumuşaklığını görüyorsunuz. İçi gerçekten bomboş. Bakın hiçbir şekilde hamur olmadı. Kesinlikle deneyin bu tarifi diyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.